Akşamlar arkadaşlar. GFS akşam güncellemesiyle karşınızdayız. İnşallah hemen bakalım arkadaşlar. Yeni yeni geldi bilgiler. Evet, özel arkadaşlar, bu hafta sonu hafta sonuna doğru yeni bir yağışlı hava sistemi bekliyor dedik. Hafta sonuna itibaren yeni bir soğuk hava ihtimali olabilir. Şu anda GFS arkadaşlar bir görünüp bir kaybediyor. Tahminlerde. Bakalım ECMF'yi bekleyeceğiz. Ayın <clears throat> 25'inden itibaren bir soğuk hava görünüyor biliyorsunuz. Burada ay sonu bekleniyor arkadaşlar. Hala bir beklenti var. Görüyorsunuz. Oldukça da sert bir soğuk çöküşü görünüyor. Evet, GFS'nin akşam güncellemesi böyleydi arkadaşlar. Kutup durumuna bakalım. Şimdi kutuplardaki duruma. Evet. Orada bir soğuk akışı hala devam ediyor arkadaşlar. Çok iyi. Gerçekten Ocak ayı arkadaşlar evvelallah efsane geçebilir. Bayağı bir salınımlar görünüyor yani. Gerçekten bayağı bir salınımlar görünüyor. Evet, takipteyiz arkadaşlar. Her an değişiyor. İnşallah saat 22'den sonra ECMF'nin tahminine bakarız. Evet, hepinize arkadaşlar o zamana kadar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Diyelim, hoşça kalın. Güle güle.